Bir tane dayı çıkıp diyor ki cebindeki telefona bak. Bu ne yani? Bu gence doğru.
Ekonominin ölçütü mü sence?
Cehalet abi, bu cehalet yani.
Dünyanın en özgür ülkesi Türkiye. Dünyanın en özgür ülkesi Türkiye.
Hangi alanlarda özgür?
Her yönden. Ben Hollanda'da yaşıyorum kırk senedir. Dünyanın en özgür ülkesi. Ya istediğin şeyi konuşuyorsunuz. Daha ne konuşacaksın?
Az önce söyledim, dayı hemen ortaya atladı.
Her her konuda,
Biliyorum.
Hangi konuda özgürüz pardon?
her konu işte hepsinin şeyi konuşuyorsun.
Konuşuyor da konuşulan iki kişi, üç kişiden ikisi hapse atılıyor beyefendi bu ülkede.
Ya siz
Ben...
He?
Avrupa'da rahat ediyorsunuz, geliyorsunuz burada konuşuyorsunuz, gençlerin ne olduğunu bilmiyorsunuz.
Hayır, hayır.
Tamam. Bir dakika, ben bir şey demedim. Bak ben burada ekonominin iyi olduğunu falan söylemedim. Ama özgürlük olarak en dünyanın özgür ülkesi. Ben ekonomiyi demedim bak. Ha.
Özgür değiliz.
Niye?
Konuşanların hepsi cezaevine gidiyorsa biz özgür değiliz.
Aha. Konuşuyorsun güzel kardeşim. Daha ne konuşuyorsun?
Hayır lütfen bakın.
Buyurun.
Bu ülkede bize sürtük denmesine rağmen biz hakaret davası açıyoruz. Açıldığında herhangi bir ceza verilmiyor Cumhurbaşkanı'na. Sayın Cumhurbaşkanı söylüyor bunu beyefendi. Bize sürtük diyor. Bize hakaret ediyor. Hiç kimse dönüp ağzını açıp herhangi bir kelime söyleyemiyor. Ama biz onun ekonomiyi düzgün, ülkeyi düzgün yönetemediğini söylüyoruz. Ekonominin kötü olduğunu söylüyoruz. En ufak eleştiride çoğu genç hapse atılıyor beyefendi bu ülkede.
Ben, ben bugün
Lütfen yani. Siz şu an haksızlık yapıyorsunuz. Bakın ben sizin özgür demenize çok karşı çıkıyorum şu an. Çünkü siz Hollanda'da yaşıyorsunuz. Bir dakika lütfen. Hollanda'da yaşıyorsunuz. Ekonominiz iyi, yaşam standartlarınız iyi. Bu ülkenin yüzde ellisi artık Suriyeli olmuş. Sokakta ben yürürken bana laf atılıyor. Ben bunları eleştiriyorum. Bir Allah'ın kulu benim lafımı dinlemiyor. Ama adam bana diyor ki sürtük diyor bana adam. Açık açık söylüyor. Ondan sonra doktorlarımı bu ülkeden kovuyor hakaret ederek. Ben onu eleştirdiğim için hapse atılıyorum. Hakaret davası yiyorum. Pardon, o, o hangi cezayı alıyor? Cumhurbaşkanı değil, hiçbir ceza almıyor.
O dediğiniz kim?
babacığım ben bugün
O dediğim Sayın Cumhurbaşkanı beyefendi.
Sırayla sırayla konuşalım.
O dediğim kişi Sayın Cumhurbaşkanı beyefendi bakın.
O bak. Dünyanın hiçbir yerinde o diye konuşamazsın.
Niye o diye konuşamazsın?
Bu
O diyemez.
O bana her şeyi söylüyor.
kadar söylediği şeyde buna mı takıldın abi ya?
Ya
Bu kadar şeyde oya sürtüye takılmadın, ona mı takıldın?
ya abi ben bugün ben bugün seçtiğim Cumhurbaşkanını eleştiremeyeceksem ben bu ülkede neden yaşıyorum?
eleştirebilirsin ama hakaret edemezsin.
Eleştiremiyorum işte.
Tamam ben o demek. Bakın beyefendi.
Eleştiriyorsun ha kardeşim. Daha ne diyeceksin ya?
Çok özür diliyorum.
Hakaret operasyonuyla alır adamı.
He?
Beyefendi.
Edemezsin hakaret.
Beyefendi.
Normal bir insana da yok.
Hakaret değil.
Öyle.
Ben
Beyefendi bir
Ha?
Cumhurbaşkanını eleştirebilirim.
dakika.
Ben seçtim.
Eleştir, tabii ki eleştirebilirsin ama hakaret edemezsin.
Bak.
Bak.
Bu dünya yok abi yok.
Ben, ben be...
Türkiye'de özgürlük yok.
Ya var kardeşim. Ben dünyanın...
Gel abi o zaman.
Ya bir dakika kardeşim, sen nerede yaşıyorsun?
Gel abi.
Sen nerede yaşıyorsun?
Ben burada yaşıyorum.
O zaman sen bırak Sivas'a git.
Niye gideyim abi?
Niye geleyim ben buraya o zaman ya? Ben orada, benim hayatım orada ya. Ben ben doğmuşsun, büyümüşsün orada.
Özgürlük ne biliyorsun? Cebimdeki euro. Biliyor musun?
Ne?
Özgürlük cebimdeki euro, tamam mı?
Ya yok kardeş, yok hem de yok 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 yok.
Gel burada çalış gel. Gel buraya çalış. Gel. Gel sana on beş milyar veriyorum. Gel benim yanımda çalış. Gel.
Abicim.
Yanımda çalış, yanımda.
Milletin ne durumda olduğunu.
Ben bu, ben bu şehre okumak için geldim.
Gel gel.
Bak ben bu şehre mesela okumak için geldim. Adam çalışmak için gelir. Kimisi yaşamak için gelir. Sen para yemek için geliyorsun abicim bu ülkeye. Ben ben ömrümü veriyorum bu ülkeye. Kusura bakmayın lütfen. Ben beş altı sene, ben beş altı sene bu ülkede ben hukuk öğrencisiyim beyefendi. Ben hukuk öğrencisiyim. Ben beş altı sene okuyorum. Bu ülkede adalet olduğuna inanmıyorum.
Dinle, dinle kardeşim.
Bir müsaade edelim mi?
Tabii.
Sana vereceğim yine. Sakin.
Şimdi ben Hollanda'da yaşıyorum, tamam mı? Benim ailem beş kişi.
Tamam.
Tamam mı? Ben sabahla her bak her sabah saat altıda kalkıyorum.
Tamam.
yüz kilometre çalışıyorum. Saat sekizde evime geliyorum. Tamam mı? Haftanın altı günü.
Tamam.
Benim hanımım da çalışıyor.
Tamam.
Benim oğlum tıp öğrencisi, o da çalışıyor. Biri bilgisayar mühendisi, o da çalışıyor. Bak, o da çalışıyor. Ben sen bana bir ay buraya gezmeyi gelmeyi niye çok görüyorsun?
Bakın abicim, benim sana anlatmak istediğim şey şu.
Niye çok görüyorsun?
Ben diyorum ki sana, ben beş sene bu ülkede okuyorum. Bak ben okuyorum. Meslek sahibi olacağımın garantisi yok. Ben meslek sahibi olup ev, araba alabileceğimin garantisi yok. Benim babam, ben de beş kişilik aileyim. Benim babam it gibi çalışıyor. Ama be, tamam çalışsın abicim ama paramın değeri yok.
Çalışıyor abi zaten.
Ya
Paramın değeri yok. Benim babamın parasının değeri yok bu ülkede.
ya bu ülkede bu ülke bak.
Siz geliyorsunuz yüz euronuz oluyor iki bin lira, üç bin lira ama ben kullanamıyorum.
Ya öyle düşünme ablacığım, öyle düşünmeyeceksin. Yan, yanlış düşünüyorsun. Yanlış düşünüyorsun.
Neden yanlış düşüneyim abi?
Neden? Bu kaç lira ev kirası burada?
dokuz bin lira ev kirası veriyorum.
Ha.
En düşük kira dokuz bin.
Tamam.
Benim üst katım on beş
Ben
Asgari ücret de on bir bin abi.
bin.
tamam tamam.
Evet.
Hollanda'nın asgari ücreti bin beş yüz üç lira.
Tamam.
Tamam.
Kaç kişi, yüzde kaç kişi asgari ücret alıyor peki?
Tamam. Tamam. Din, tamam. Bu tamam anla.
Bu ülkenin yüzde seksen asgari ücretle çalışıyor.
An aç, aç internet. Ben anlatacağım. Bir dakika.
Tezgahın önünü bir açar mısınız?
Tamam. Tamam bir dakika. Ben anlatacağım. bin beş yüz üç lira. Tamam asgari ücret. Hiç kimse asgari ücretten çalışmıyor.
Tamam.
Hiçbir tane adam çalışmıyor. iki bin lira maaş al.
Tamam.
Orada kira kaç lira?
Kaç lira abi?
Söyle bana bir tahmin et.
Ben ne bileyim abi, ben mi yaşıyorum?
bin beş yüz euro. bin beş yüz euro kira var. üç yüz elli üç yüz de gaz parası.
Abi sen şimdi bir dakika bir şey diyeceğim.
Buyur.
Bak
Buyur ablacığım.
Acıdım abi ben.
Buyur. Yok bir dakika yok.
çok ben de çok acıdım abi.
Yok ben yok.
Allah nasıl geçiniyorsunuz?
Şükür iyi geçiniyoruz.
Burada on bir bin lira, tamam mı bak? Bak şimdi abicim burada on bir bin lira asgari ücret dediniz değil mi? on bir bin dört yüz iki T L'ymiş asgari ücret. on üç bine benim üst katım, hadi benim evde yaşamış olsun bir asgari ücretli aile, sadece baba çalışıyor, anne ev hanımı, iki tane de çocuk var. iki bin lirayla çocuklarımı okutsun, ev masrafını mı gidersin? Ne yapsın abi, bu ülkede alım gücü mü var çok pardon?
Ben size yüzde yüz katılıyorum. Tamam mı?
E tamam.
Ama bak bir kişi çalıştım, beş kişi dünyanın hiçbirinde geçindiremez. O zaman geçti gayrı.
Abicim bak şimdi, sizin yaşınızdaki adamlar asgari ücretle ev aldı, araba aldı.
Geçindiremez. Dünyanın hiçbirinde. Ya bir dakika. Tamam.
Benim neslimin hiçbiri asgari ücretle ev de alamaz, araba da alamaz abicim.
Tamam şöyle bir dakika tamam. Tamam ablacığım. Burada emek kırk yaşında adam emekli olsun. Tamam mı?
Tamam.
kırk yaşında emekli oluyor. Tamam mı? Bu devlet sana parayı nereden alıp verecek? Hollanda'da emekli kaç yaşında biliyor musun?
Abicim yapmasın, ben karşıyım.
Biliyorum. altmış dokuzda ben karşı ha.
Ben emekliliğin erken yaşa düşmesine karşıyım.
Ya şimdi ben AK Parti'yi desteklemiyorum. Ben doğruyu söylüyorum.
Abicim lütfen gayet de destekliyorsun şu an açık.
Dünya bir dakika. Dünya tamam dünya tamam benim görüşüm o ama bir dakika. Dünyanın neresinde olursa olsun sen kırk yaşında bir insan emekli dersen o ekonomi kaldırmaz.
Tamam, bunu yapan kişi ben miyim abi?
Kaldırmaz.
Sizin savunduğunuz Cumhurbaşkanı şu an.
Bugün ha ikincisi ikincisi yanlış yaptı. Yanlışına yanlış yanlış yaptı.
Tamam, ben doğruları nedir bana söyleyin, ben doğrularınızı da yanlış olduğunu
Bugün ikincisi bugün bugün iki bugün ikincisi Türkiye'de Hollanda kadar yer yok oldu. Hem de en önemli bir yer.
Vergi veren veriyor. Şimdi oradan vergi alamıyor. Bunu biraz gözümüzün görmesi lazım.
Sen oy kullandın mı abi?
Ben mi kullandım, evet.
Kime verdin abi?
AK Parti'ye verdim.
Peki bu...
Buyur.
Ben bir dakika, siz
Benim görüşüm bu. Ben, sen, benim kendi benim saygı duyan sen de C H P'ye ver.
Kendi görüşü abi, saygı duymak zorunda.
Verebilin. Ben bir şey diyor mu?
Peki şimdi bir şey diyeceğim abi.
Buyur abicim.
Sen özgür bir ülke dedin. Burada bak.
Bura mı?
Sen dedin abi, ben demedim.
Evet. Ben dedim evet.
Heh.
Bana böyle evet.
Burada yaşayan vatandaş özgür değil diyor. Benim röportajımda bir tane kadın, açık giyinen bir kadına bunlar yüzünden ekonomiye zam geliyor diyor. Sen bunu özgürlük olarak.
Yanlış konuşuyor. Ha, onu diyen adam yanlış konuşuyor.
Sen Hollanda'da yaşıyorsun, kaç kere geliyorsun senede burada?
He? Nereye? Ben senede üç dört kez geliyorum.
Burada kaç kere senede üç dört kere Hollanda'ya gidiyor abi?
He? Ya
Kaç? Hollanda'ya millet kendi memleketine gidemiyor burada. Kendi memleketine.
ya şimdi şöyle. Tamam bir dakika. Bu şimdiye kadar yirmi sene önceden yirmi sene öncesinden herkes Hollanda'ya gidiyordu. Şimdi mi gidemiyor?
Geriye mi Afrika ile kıyasla o zaman abi.
Kıyasla, niye kıyaslıyorsun? Ya şimdi bak.
Geriye bak biraz, hep geriye doğru mu kıyaslayacağım?
Ben size bugün çok basit, basit bir şey anlatayım, ondan sonra gideceğim. Ben Hollanda'da kalıyorum ama gelirken Almanya'dan geldim. Tamam mı? Almanya'dan geldim. Hani diyorlar ya Almanya bizi kıskanıyor. Gerçekten bizi kıskanıyor. Niye biliyor musun? Bak bir dakika söyleyeceğim. Bir Hollandalı'nın havalarına baktım. İstanbul'a inmedim ha. Sabiha Gökçe'ye indim. Vallahi billahi Sabiha Gökçe Almanya'nın havalanına beş çeker.
Havaalanı karın doyurmuyor abi.
Ne karın doyuruyor? Yol karın doyurmuyor.
Havaalanı karın mı doyuruyor?
Hastane karın doyurmuyor. Ne karın doyuruyor?
Ekmek doyuruyor.
Ya ekmek Buyur.
Yemek doyuruyor. Aş doyuruyor.
Almanya'da bir araba alıyorsun bir senede, bir senede.
İş doyuruyor.
Bir senede arabayı alıyorsun sen.
Sana bir şey söyleyeyim mi?
He?
Ben Almanya'da yaşıyorum, tamam mı?
Ha buyur abi. Ha ben ha buyur.
Türkiye'nin hali bitik bitik.
He? Niye?
Türkiye'nin hali bitik.
Niye?
Sen daha neyden bahsediyorsun abi ya?
Niye?
Millet kullanamadığı
Buyur.
Sen daha neyden bahsediyorsun?
havaalanının vergisini vermek zorunda bu ülkede. Millet havaalanı kullanacak para yok millet.
Tam, tamam tamam bir dakika.
Uçağa binecek para yok millette beyefendi.
Ben de Siirt'teki...
Tamam ben bir şey diyeyim abi, sen utanmıyor musun bu kadar yalan söylemeye?
Sen utan, ben ne utanacağım ya? Sen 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 röportaj yapıyorsun.
Hiç utanmıyor musun?
Sen bana böyle konuşamazsın.
Dışarıdan gelip, dışarıdan gelip, dışarıdan gelip bu ülkenin vatandaşını aşağılamaya utanmıyor musun sen ya?
Sen bana böyle konuşamazsın. Sen bana böyle konuşamazsın. Sen bana böyle konuşamazsın.
Utanmıyor musun?
Ben sen utan, ben ne utanacağım?
Abicim
Ha sana yazık.
Yazık sana. Kendini kandırıyorsun.
Sana yazık.
Kendini utanmadan burada milleti aşağılıyorsun.
Sana yazık. Sen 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 bana böyle konuşamazsın. Ben kimseyi aşağılamıyorum.
Konuş. Herkesi
Ne aş?
hayır gayet
aşağılıyorsun ya.
Hayır yok, ben kimseyi aşağılamadım.
bu ülkede Türk vatandaşı, hangi Türk vatandaşı bir ay sizin gibi tatil yapabiliyor?
Ha.
Çok pardon.
Ya ablam ben on bir ay çalışıyorum, bir zahmet bir ay üç hafta tatile gelim ya.
Tamam, ben de on iki ay çalışıyorum abi. Sen on bir ayın bir ayı tatil yapabiliyorsun.
Tamam.
Ben on iki ay çalışmak zorundayım bu ülkede. Tatil yapamıyorum diyorum ya. Kendi denizimden faydalanamıyorum diyorum. Siz anlamıyor musunuz beyefendi?
Ya niye?
Siz tuzunuz çok kuru olduğu için gayet rahatsınız şu an.
Tabii tabii o size göre öyle.
Hayır, gayet rahatsınız. Siz bir ay aralıksız tatil yapabiliyorsunuz. Biz yapamıyoruz beyefendi.
Yapamıyorum. Bir ay yapamıyorum tatil.
Teşekkür ediyorum.
Kusura bakmayın lütfen.
Sen, sen röportaj yapmıyorsun, sen konuşamazsın öyle.
İşimi öğretme bana.
İşini öğrenirsen işini düzgün yap.
Teşekkür ediyorum, güle güle.
İşini düzgün yap. Öyle saygısızlık olmaz.
Parmak devam edebilirsin.
Yalancı sensin, yalancı diyemezsin sen bana.
Sor bakalım kim yalan.
Ha, diyemezsin. Senin benim görüşüm bu.
Milletin gözüne baka baka yalan.
Hiç ben bir şey yalan konuşmuyorum. Ben ben doğru söylüyorum.
Baka baka yalan.
Ne ya?
Ayıp.
Yalan olan ne?
Ayıp.
Yalan olanı söyle.
Ayıp.
Yalan olanı söyle.
Her şey güzel diyorsun.
Söyle, yalan olanı söyle.
Ayıp sana.
He?
Dediniz bize ya. Bize özgür dediniz, yalan.
Ya ben benim ben öyle görüyorum, sen de bir türlü görebilin.
Hayır, görmek değil bu.
Ha.
Ortada bir gerçek var.
Nasıl değil?
Siz
Neye göre değil?
Tamam, neyle baktığına göre.
farkında mısınız? Siz hapse atılıyoruz beyefendi.
Ya her şeyi söylüyorsun, her lafı söylüyorsun, özgür değilim. Nasıl özgür olacaksın?
Bu ülkede on sekiz yaşında gençler hapse atılıyor beyefendi.
He? Yok öyle bir şey.
Siz farkında mısınız?
Yok öyle bir şey. Yok.
Ya siz kör müsünüz beyefendi?
Yok. Yok. Yok öyle bir şey.
Çok pardon, kör müsünüz?
Nerede? Yok.
Siz anlamazsınız ama sizin görüşünüz bu şekilde. Sizin ve sizin gibi gören herkesin görüşü bu şekilde.
Senin görüşün olursa o benim ben.
Kusura bakmayın, değişime açık değilsiniz beyefendi.
O senin görüşün. Hayır, çok açayım ben. Ben çok açık ve demokrat bir insanım.
Size ben sabaha kadar otururum. Ekonominin kötü olduğunu anlatırım.
Ekonomiye ben iyi demedim.
Hukukun kötü olduğunu anlatırım.
Ben ekonomiye iyi demedim.
Adaletin kötü olduğunu anlatırım.
Demedim.
Adaletin kötü olduğunu anlatırım ama siz anlamazsınız beyefendi.
Ekonomiye iyi demedim ben.
Siz çünkü bu şekilde bakıyorsunuz.
Ekonomiye ben iyi demedim.
Kusura bakmayın lütfen.
Dedim ekonomi değil. Dedim ekonomi değil. Demedim.
Siz özgürsünüz dediniz ve biz
Değil.
Beş kat daha iyi dediniz ya.
İyi, iyi, onu o iyi olduğu için söyledim.
E o zaman demek ki
Ha, ben ekonomiye iyi demedim.
bizim saraylarımız da var bu arada, bomboş saraylarımız da var.
Ha. He? Ha? Ne?
Saray da var.
Nerede?
Ankara'da.
Saray onun babasının malı mı?
Her yerde.
Seçimi kaybederse ne olacak? Geç, geç kılıç, kılıç.
E, kaç dolar alıyormuş?
Buyur abi.
Bir şey söyleyeceğim sana dayı.
Buyur.
Almanya.
He?
Dayı, dayı bir şey söyleyeceğim bana bir bak bana. Dayıcım.
iki bin dolar alıyorum. Buyur, buyur abi.
Bir şey söyleyeceğim.
Buyur.
Biz Müslüman ülkeyiz değil mi?
Elhamdülillah.
Ha elhamdülillah değil mi?
Evet.
Bizim sarayla onunla bununla hiçbir işimiz yok.
Niye?
Bizim tek işimiz ne biliyor musun?
Nedir? Evet.
Müslümanız ya.
Ha.
Allahu Ekber, Allahu Ekber yani sizin mantığınız.
Ha. Benim mantığım değil.
Hepimiz Müslümanız ya.
Ha. E, elhamdülillah.
O zaman Müslüman sarayda oturmaz.
Ha. Nerede oturur?
Müslüman evinde oturur.
Niye?
Böyle gidip de altın bardaklara su içmez.
Saray onun babasının malı. Öyle bir şey yok.
Babasının malısıysa o zaman kendi evinde otursun.
Öyle bir şey yok.
Sarayda da Türk halkı otursun.
Öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. Öyle olur mu? Herkes gidip öyle şey olur mu? Git o zaman belediye sarayında sen otur o zaman.
hayır, saraya ne ihtiyaç var beyefendi?
Öyle bir şey var mı? Ya? He? Saray ya saray onun babasının malı mı?
Dışarıda öğren... Lütfen. Evet, babasının malı gibi davranıyor.
Değil, değil ya.
Vergi, onun faturaları benim vergilerimden çıkıyor beyefendi.
Diyelim ki bu seçimlerde hayır. Tamam bir dakika, bir dakika.
Çok kusura bakmayın ama bu ülke, ülkede öğrenciler kalacak yer bulamıyor.
Tamam. Tamam.
Adamsın. Elimi uzattım. Elim havada kaldı bak.
Öğrenciler kalacak yer bulamıyor. Ay gerçekten. <laughs> Öğrenciler kalacak
İkinize de teşekkür
Bak ben
yer bulamıyor
ediyorum.
teşekkür ediyorum saray bugün saray, Kılıçdaroğlu yüzde iki oy alsaydı benim de Cumhurbaşkanımızdı.
beyefendi, lütfen.
Sarayda o zaman o oturacaktı.
Lütfen, hayır.
Allah'a emanet olun.
Hayır.
Teşekkürler.
Yeşil Sol Parti devam.
Şöyle soralım gel.
Aynen Erdoğan.
Gel gel.
Ta, tamam hadi bak.
Hollanda'da mı geldi? Sen hayır, sarayı mı destekliyorsunuz siz şimdi?
Kavga etmeye gerek yok. Teşekkür ederim abla. Senin, sizin görüşünüz size, bizim görüşümüz bize.
Tabii sen nerede yaşıyorsun beyefendi? Nerede yaşıyorsun? Nerede yaşıyorsun? Nerede yaşıyorsun beyefendi?
Cahil dedin.
Allah'a emanet olun. Teşekkür ederim.
Nerede yaşıyorsun? Cahil sensin.
Bir de bu ülkenin vatandaşına cahil diyorlar.
Bana mı? Beyni yanmış onlar. Hollanda'da mı yaşıyormuş? Nerede yaşıyormuş o? Tabii ki Hollanda'da devlet her şeylerini karşılıyor. Geliyorlar burada harcıyorlar. Bakın ben Amerika'da yaşıyorum. Korona geçirdik değil mi? Amerika en büyük kapitalist ülke değil mi? Amerika'da ben korona zamanında para biriktirdim. Devlet para verdi. İşsizlik parası verdi. Artı devlet üç defa herkese maaşı yüz bin liradan daha aşağı olan insanlara para verdi devlet. Ve ben para biriktirdim ya. Koronada ben çalışmadan para biriktirdim. Ve artı yiyecek, artı yiyecek, Ve içecek yardımı yaptı Amerika'da bütün halkına. Burada size ben görüyordum. Görüyordum değil mi? Amerika dünyanın en kapitalist ülkesi. En kapitalist ülkesi. Ve bunları yaptı Amerika en zor, en halkının en zor zamanında halkına bu yardımı yaptı. Burada ne yapıldı? Para toplandı değil mi? Cumhurbaşkanı halktan para istedi. Yani bilmiyorum arkadaşlar, yani biraz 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 yani biraz farkına varın ya. Biraz farkına varın her şeyin.